Allah! Damınıza konmaya geldim.
Ne haber?
İyidir sahip. Sen nasılsın?
Ne diyorsun oğlum?
Ya ne öyle geliyorsun? Aklımız gitti.
Ee, her delikanlının bir gelişi vardır.
Hehehe. Faruk ne haber tatlım?
Neredesin Oktay?
Aa, evet aldım. Yukarıdayım abi. Faruk. <laughs> Ağzına tüküreyim senin.
Hamza, bana kardeşini vermezsen ağzına tüküreyim.
A few moments later.
Sen nasıl yumrukladın bizi? Hı? Neden böyle bir şey yaptın? Sen bak bak bizi yumruklayan buydu gel.
Bu muydu?
Aha.
Hayır, yemin ediyorum benim mermim kalmamıştı o zaman.
He abi diyor mermim kalmamıştı. Tam yumruklama yumruklama.
A few moments later.
Neden?
Em celladi.